Herkese merhabalar. Zorba T V'deyiz efendim. Bundan sonra Zorba T V'de zorun karşısında, zorlukların da karşısında olacağız. Hep birlikte nelerden bahsedeceğiz? Hayatının şefi ol diyeceksiniz Yeşim Kaya ile birlikte, yani bendenizle birlikte. Bugünün programın, bugünkü programın konusu fabrika ayarlarına dönmek. Ara sıra böyle sürçülisan edebiliriz ama affola, yapacak bir şey yok. İnsanız, kelimeler de karışıyor bazen. Hayatımızın şefi olma programında gerçeğimizle, doğalımızla, doğamızla nasıl yeniden barışırız hep birlikte onu konuşacağız aslında. Bize sonradan adapte edilen kapital düşünceleri bir kenara atıp aslında doğal beslenmenin, doğal yaşamının, doğal duyguların sağlığımız için, kendimiz için fabrika ayarlarımıza dönüp yeniden sağlıklı olmak için ne kadar kıymetli olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bildiğimce, araştırdığımca ve en önemlisi denediğimce yapacağım bunu. Neden böyle söylüyorum? Yaklaşık yirmi dokuz yıldır bu işte uğraşıyorum. Neden yirmi dokuz yıldır bu işte uğraşıyorsunuz Yeşim Hanım, siz kaç yaşındasınız diye soracaksınız. Biliyorum çünkü bu çok, çok gelen bir soru. Ben elli bir yaşındayım. yirmi dokuz yıldır bu işte uğraşıyorum çünkü yirmi bir yirmi iki yaşlarımda anafilaktik şok geçirdim. Dört kere ölümden döndüm. Orada bir karar vermem gerekiyordu. Ya ölecektim ya ayakta kalacaktım. E çok gençtim, yapmak istediğim çok şey vardı. Benim seçimim ayakta ve hayatta kalmak oldu. En önemlisi de buydu aslında. Fakat nasıl hayatta ve ayakta kalacağımı öğrenmem öyle işte üç günde beş günde falan olmadı. Biraz zaman aldı. Her şeyi öğrenmek, denemek, deneyimlemek gerekiyor çünkü. Sonrasında fabrika ayarları doğdu. Hayatının şefi olmak doğdu. Sonrasında bundan sonra sizlerle birlikte yapacağımız programların isimleri, seminerler, eğitimler, bir sürü şey hayata geldi. Bazen düşünüyorum, buraya gelmek için mi o hastalığa yakalandım acaba? Bu yola girmem için Tanrı'nın bana verdiği bir nimetti o hastalık diye düşünüyorum. Çünkü hayatımı gerçekten çok değiştirdi. Peki fabrika ayarına dönmekten kastım ne? Efendim, fabrika ayarına dönmekten kastım şu. Ee, kendimi birazcık aça aça tanıtayım ki kullandığım ifadelerin sizler için de anlamı çok daha fazla olsun. Holistik yaşam ve gastronomi ile uğraşıyorum ben çok uzun yıllardır. Holistik yaşam ne hocam diye soracaksınız. Holistik yaşam e, ruh, beden, zihin anlamında Bütünlüğün içinde ve bütüne uyumlu olarak yaşamak diye çok kısacık anlatabilirim. Ama bu bütünlüğün içinde yaşamaktan kasıt kendi içinizde dengeli olmak, bulunduğunuz çevreyle dengeli olmak, dünyayla dengeli olmak ve evrenle dev-, dengeli olmak diye büyüyerek gidiyor. Muhteşem bir e, dünyanın içinde yaşıyoruz. Muhteşem bedenlerimiz var. Kıymetli olan bunu bilmek. Kendimizi duymayı, dinlemeyi, anlamayı yeniden hatırlamak aslında. Dışarıdan o kadar çok ses geliyor ki biz bir süre sonra kendimizi duymayı, dinlemeyi ne yazık ki unutuyoruz. Benim size hatırlatmak istediğim işte tam da bu. E, yolumuzu şaşırıyoruz aslında. Çünkü bize diyorlar ki bunu ye, bunu iç, böyle düşün, şöyle meditasyon yap. Sanki biz hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi artık yönergeleri takip ederek kapitalin bizden istediğinin yolunda yürümeye başlıyoruz. Ama o yol bizim yolumuz olmayabilir. Çünkü parmak izimiz gibi, gözlerimiz gibi, her bir kirpiğimiz gibi herkes unique, tek. Bir formül herkese uyar mı? Çok özür diliyorum ama uymaz efendim. Aynı yemek, yemek listesiyle herkesin sağlıklı beslenemeyeceği gibi, aynı duygu düşünce biçimiyle herkesin mutlu olamayacağı gibi, aynı ruh haliyle herkesin aynı dengede kalamayacağı gibi. Size özel yapılmış bir şey dışında bir kalıp yok. Bizi kalıba koymaya çalıştılar. O kalıba sığmadık, bazen az geldi, bazen çok geldi, bazen taştık, bazen çıkamadık, kaldık, derinlere gittik, karanlıklara gittik. Hepimiz başka bir şekilde o kalıpla savaştık, yorulduk. İşte bizim derdimiz Hayatının Şefi Ol programında sizi fabrika ayarına döndürmek. Fabrika ayarına dönmek de şu: kendimizi duymayı, dinlemeyi, hissetmeyi ve kendimizle barışıp kendi kalıbımızı kendimiz yaratmayı yeniden öğrenmek. Şöyle düşünün, bir şeyleri bilmek mi bilmemek mi kısmından gelelim. Doğdu bir bebek. Daha hiçbir şey bilmiyor. Dünyaya yeni geldi. Annesini, en, annesinin onu emzireceğini, o sütün ona faydalı geleceğini biliyor. Emme refleksiyle doğuyor ve nasıl yapacağını biliyor ve çok doğru şekilde beslenmeye devam ediyor. Peki nasıl yapıyor bunu? Bir, bir düşünmek lazım. Peki biraz daha ileri gidiyorum. O çocuk bir yaşına geldi. Bir anne elinde kaşıkla arkasından ona bir şeyler yedirmeye çalışıyor. Peki biz bir yılda nasıl bozduk bu ayarı?
O çocuk ne yiyeceğini, ne yemeyeceğini, ne zaman yiyeceğini, ne zaman yemeyeceğini aslında biliyordu. O çocuk biziz aynı zamanda. Şöyle bir mantıkla gitmeye çalışın. Ne olur bu programı seyrettikten sonra. Sabah uyanın ve kendinize sorun. Ben bu sabaha nasıl başlamak istiyorum? Ben bu sabaha nasıl başlarsam daha mutlu olurum? Hepimiz önce kendimize oksijen vermeyi hatırlayarak güne başlamalıyız aslında. Şöyle diyelim, farz edelim evlisiniz. Farz edelim annenizle babanızla yaşayan bir gençsiniz. Her neredeyseniz ve kimseniz şu an yaşadığınız, bu programı seyrederken yaşadığınız anınız en genç haliniz. Bir saat sonra şu andan daha yaşlı olacaksınız. Yani bu anın kıymetini bilmeniz birincisi çok önemli. Ama en önemlisi ikincisi, çevrenizde her kim varsa sıfır. İşte anneniz sıfır, babanız sıfır, kardeşiniz sıfır, sevgiliniz sıfır ve siz birsiniz. Siz olmazsanız hiçbir şeyin kıymeti de önemi de kalmayacak. Yalnız orada bir nokta koyup kendinize bir defter tutmanızı rica edeceğim. Hayatının Şefi Ol programları boyunca size o defterle ilgili hem küçük tüyolar vereceğim, hem neden o defteri tutmanız gerektiğini anlatacağım. Bu hem hayal defteriniz olacak hem hayat defteriniz olacak. O ne demek hocam diye soracaksınız şimdi. Hayallerinizi de yazın istiyorum o deftere. Hayatınızla ilgili her şeyi de yazın istiyorum. Peki o defter ne işinize yarayacak? Hayatla ilgili çok fazla işinize yarayacak. Hayalle ilgili çok fazla işinize yarayacak. Ne yerseniz, ne içerseniz, hangi ortamda bulunursanız, ne yaparsanız yapın o deftere yazmanızı, minik minik notlarla yazmanızı rica ediyorum. Ertesi gün mideniz mi ağrıdı? Bir önceki sayfaya dönüp bir önceki gün ne yediğinizi, ne yaptığınızı, kiminle konuştuğunuzu, aklınıza gelen ne varsa orada görecek ve kontrol edeceksiniz. Bir süre sonra kendi checklistinizi oluşturmaya başlayacaksınız. Çok da sevmediğim bir şey kullanıyorum şu anda. İngilizce kelime kullanıyorum. Bunun için de çok özür diliyorum sizden. Kendi kontrol listenizi oluşturmaya başlayacaksınız. Ve artık size zarar veren, sizi üzen, sizi rahatsız eden gıdalar, duygular, duyular, yerler, insanlar, her ne varsa bunları daha iyi keşfetmeye başlayacaksınız. Aslında kendinizin analizini çıkardığınız bir deftere sahip olacaksınız. Bu kadar basit. Gelelim hayallere.
Aynı defterin içinde bir de hayalleriniz olsun lütfen. Sabah kalkın ve deyin ki neyse hayaliniz, ben şunu yapmak istiyorum. Ee, tekneyle dolaşmak istiyorum. Bir yıl sonra Amerika'da olmak istiyorum. İki yıl sonra Türkiye'nin en ünlü yazarı olmak istiyorum. Şu konuda araştırma yapmak istiyorum. Üniversiteye başlamak istiyorum. Doktora yapmak istiyorum. Koşmak istiyorum. Ya da deyin ki ya kardeşim çok yoruldum. Hiçbir şey yapmayacağım. Yatmak istiyorum. Hayaliniz neyse yazın. Ne daha önemli ne daha önemsiz bir başkasının hayalinden. Çok kıymetli çünkü o size ait. Size özel ve sizi mutlu edip sizin için yaşanacak. Beyin beyinsiz bir şey diyorum ben seminerlerimde. İnsanlar da bana bakıyor, hocam ne diyorsunuz diye. Beyin siz ne isterseniz sizin istediklerinizi yapmak için size kul köle olan bir organımız. Biz onu doğru kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Başka şeylere takılıyoruz, başka insanlara, başka duygulara, kendimizi en kötü şeyi yapıyoruz ve karşılaştırıyoruz. Karşılaştırdığımız zaman bambaşka duygulara, duyulara gidiyoruz. Çok kötü tarafa gidiyor aslında zaman zaman. Yapmamız gereken şey bir bütünümüzü ele almak, bize ne verildiyse, elimizde ne varsa. Çünkü hepimizin iyi ve kötü yönleri var. Siyahımız da var, beyazımız da var. Biz neyi geliştirmek istiyorsak o tarafa doğru evrileceğiz ve gideceğiz. Bunu yapabilmek için fabrika ayarımıza dönmemiz çok ama çok önemli. İşte o ilk doğduğunda bebeğin refleksleriyle yapabildiği her şeyi yapabilir hale gelmemiz gerekiyor. Ve oraya dönebilmek için de birazcık çaba göstermemiz gerekiyor. Çünkü biz o doğalı bozduk. Nasıl bozduk? Mevsiminde yemek yiyor musunuz diye soracağım. Hadi gıdalardan başlayalım. Bir şef olarak bu kısımdan başlayayım. Mevsiminde yemek yiyor musunuz? Mesela şu anda bu yayını yaptığımız sırada domates, yeşil biber, patlıcan yiyor musunuz diye sorabilirim size. Buyurun bana sorun siz. Hayır, yemiyorum efendim. Patlıcan kurutulmuşsa, biberi daha önceden konservesini yaptıysam, domatesin konservesiyle evet yiyorum. Çok da seviyorum. E hocam koymuyor musunuz sofranıza, yemeğinize? E koyuyorum. E çünkü yapıyorum, yapamadıysam da bunu doğru şekilde yaptığına güvendiğim insanlardan satın alıyorum. Bu kadar basit. Mevsimlerini öğrenmekle başlayın gıdaların. Sizden rica ediyorum. Şeftaliyi yazın yiyeceğinizi, karpuzu yazın yiyeceğinizi, e, ne bileyim kerevizi bu mevsimlerde yiyeceğinizi, kışın, yazın, baharın tadını O mevsimi özlemeyi, o mevsimin tadını çıkarmayı yeniden yaşayalım. Dört mevsim olduğunu hatırlamakla hayata başlayalım öncelikle. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Eskiden yerli malı, yurdun malı, bunu herkes kullanmalı derdi ilkokul öğretmenlerimiz. Ben hala aynı yerdeyim. Ne kadar yakınınızdaki gıdayı tüketirseniz o kadar az nakliyeye, o kadar az e, bir takım G D O'lara, şuna buna maruz kalır o gıdalar ve o zaman sizin de sağlığınız bozulmaz. Programın devam eden e, diğer bölümlerinde lektinden, glutenden, laktozdan, bunların hayatınızda size neler yaptığından ve nasıl minimalize edeceğinizden bahsedeceğim. Üstelik bunlardan bahsederken acayip formüller, alamayacağınız garip garip gıdalar falan hiç söylemeyeceğim size. Ben büyük anne yöntemlerinden bahsedeceğim. Bir televizyon programında şöyle bir eleştiri almıştım. Siz geleneksiniz, ben geleceğim demişti bir hanımefendi bana. Ben geleneksel tarafta kalmayı kesinlikle ve kesinlikle doğru buluyorum bu konuda. Çünkü kendi toprağının, kendi toprağınız derken siz de dahilsiniz buna. Kendi toprağının, kendi bedeninin, kendi ülkesinin değerini bilmeyenin bir süre sonra her şeyi kaybedeceğine inanıyorum. Bu bireysel fikrim, katılınabilir, katılınmaz onu bilmiyorum. Ama tam da buradan başlamamız gerekiyor. Hop sonra dönüyoruz neye? Bana en çok sorulan soru, fabrika ayarının en önemli kurallarından biri. Hocam siz hangi yağları yiyorsunuz diyorlar. Ben de diyorum ki sıkabildiğimde yağ çıkan, salladığımda yağ olan her şeyi yiyorum. Bu ne demek? Zeytini kendi elinizle de sıkarsanız yağını bulursunuz. Ayranı koyup yeterince sallarsanız yine yağınız olur. Kaymak, sütü kaynattınız, yağı çıktı. Buyurun size yağ. Doğal olmayan hiçbir şeyi tüketmemenizi ısrarla önereceğim Hayatının Şefi Ol programının her bir bölümünde. Bu konuda kesin kararlıyım. Mümkünse de iyi niyetle herkese bu kuralı e, anlatmak istiyorum. Sevgiyle anlatmak istiyorum. Herkese de geçsin istiyorum. Neden? Bedenimiz, bizim bedenimiz, Yaradan bizi inanılmaz bir şekilde yaratmış. Bedenimiz zaten detoks yapıyor. Ben hep şunu söylüyorum. Kimse herhangi bir suyla, otla falan detoks yapamazsınız. E, detoksu bedeniniz kendisi yapıyor zaten. Çok iyi beslenseniz dahi şu andaki elektronik, egzoz, hava kirliliği ve bir sürü iklimle ilgili sıkıntı sebebiyle zaten vücudumuz kendi kendini iyileştirmeseydi herhalde on, yirmi, otuz yaşında falan hepimiz e, diğer dünyayla tanışma şansını bulmuştuk. Burada yapılması gereken ne?
Hep söylüyorum ya, doğamıza döneceğiz. Doğalımıza döneceğiz. Sağlıklı beslenmek dünyanın en ucuz işidir arkadaşlar. Pahalı değil. Bizim gıdalarımızda. Hop, burada bir örnek vereyim. Son dönemde çok moda olduğu için kapital hayatımızı ne hale çevirdi? Bunu anlamanız için de söyleyeceğim bunu. Kinoa. Hocam kinoa yemeli miyiz? Çok sorulan bir soru. Canınız istiyorsa yiyin, hiç sakıncası yok. Ee, kinoa çok yoğun protein, içinde çok yoğun protein barındıran bir bitkisel protein. Ama niçin biz kinoa yiyoruz sorusunu da sormak istiyorum ben. Çünkü biz e, Machu Picchu'da yaşamıyoruz ve elimizdeki tek protein kaynağı kinoa değil. Bizim fasulyemiz var, mercimeğimiz var, maşımız var, nohutumuz var, varoğlu var. Eğer bulgur pilavına mercimekle mercimek ekleyerek pişirirseniz vitamin, mineral artı amino asitle birlikte yediğiniz kinoadan çok daha zengin. Üstelik kendi ağız tadınıza, keyfinize uygun bambaşka bir yemek yaparsınız. Peki neden kinoa? Bu bir örnek, sadece kinoa için geçerli değil. Şu anda Peru, yani Machu Picchu, o bölge kinoa ile inanılmaz bir ihracat atağına kalktı ve dünyaya bunu o kadar güzel pazarladılar ki bu konuda onları takdir etmemek mümkün değil zaten. Bütün dünya kinoa yemeye başladı. Güzel bir protein, zaman zaman kullanılabilir. Ara ara her şeyi denemekte fayda var. Aksine ben her şeyin denenmesi, çeşitliliğin güzelliği tarafındayım. Ancak bunun adapte edilmesi, zorla monte edilmesine kesinlikle ve kesinlikle karşıyım. Burada bir çizgim var. Önce kendi ürünlerimi, kendi ülkemin yetiştirdiklerini tercih ederim. Tadına bakmak için de zaman zaman her şeyi yiyebilirim. Burada bir tane küçük e, farklılık olacak. Benden çok duyacaksınız. Avokado. Avokado yeni bir şey değil. Bize dışarıdan gelmiyor. bin dokuz yüz yetmiş yılından beri Türkiye'de üretiliyor. Avokado artık bizim topraklarımızın ürünü oldu. Bu ne demek diye sorabilirsiniz. E, canınızın istediği ürün bizim topraklarımızın mı hocam diye sorabilirsiniz. Hayır efendim, öyle değil. Fasulye bize nereden geldi? Fasulye Türk değil. Fasulye diğer kıtadan, Amerika'dan bize geldi. Biz onu çok daha iyi hale getirdik. Şimdi biz Amerika'ya gönderiyoruz. Bir takım gıdaları almak, kendi toprağınızda denemek ve üretmek mümkün mü? Evet, mümkün. Ama bu çok uzun bir süreç ve o süreçten sonra sizleşen bu, bu tip gıdaları yemekte hiçbir sakınca açıkçası yok. Ama bunu bir süresi var.
Dönüyorum hayal ve hayat defterimize. Hayal ve hayat defterinize yediklerinizi, içtiklerinizi, duygularınızı, sevdiklerinizi, sevmediklerinizi ve hayallerinizi yazarsanız daha sonra okuduğunuzda şunu fark edeceksiniz. Beynimiz binlerce düşünceyi, binlerce kelimeyi, binlerce fikri geçiriyor yirmi dört saat içinde. Ama bunları kaybediyoruz. Bir bakacaksınız orada bir milyon dolarlık, beş milyon dolarlık, belki on milyon dolarlık bir iş fikri saklı. Ve onu yazdığınızı dahi unutacaksınız. İnanın bana. Benim size bir tek önerim olacak bu programda fabrika ayarınıza dönerken lütfen duygularınız, düşünceleriniz, gıdalarınız, yaşamınızda sizin için önemli her ne varsa doğal olsun. Doğal olursa tadında olur, mevsiminde olursa tadında olur, çok daha lezzetli ve keyifli olur. Sevmediğiniz bir insana seviyormuş gibi davranmayın mesela. Bununla başlayın bu programı seyrettikten sonra. Size monte edilen şeyleri değil, keyif aldığınız şeyleri yiyin ama hayatta her ne yapıyorsanız azı karar, çoğu zarar lafını unutmayın. Öfkenin de, sevginin de, yemenin de, sporun da, yürümenin de, egzersizin de her şeyin azı karar, çoğu da zarar. Hayatının Şefi Ol bölümümüzün bugünkü konusu fabrika ayarına dön idi efendim. Zorba T V'de hem zorluklara hem zora karşı her zaman farklı farklı konularla yanınızda olacağız. Bir sonraki bölümde yine Zorba T V'de sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyorum. Ben Yeşim Kaya. Herkese mutlu günler, keyifli günler diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.